Gaziantep modeli, birlikte iş yapma modeli, birlikte rahmet var, birlikten kuvvet doğar modeli. Bunu şehrin her noktasında, her yapılan işte görüyorsunuz. Rahmeti ve bereketi görüyorsunuz. Bütün bilim dünyası şunu söylüyor, yedi çok geç. Ee, okul öncesi eğitim, e, özellikle e, artık bizim medeniyet kodlarımızı çocuklarımıza anlamamız, anlatmamız için büyük bir hamur, e, tarlada büyük bir tohum. O tohumu doğru ekmek gerekiyor ve doğru zamanda ekmek gerekiyor. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığımızın dört altı yaş anaokulu çok çok kıymetli bir proje. Bir de o medeniyet kodlarımızın bize talimatları olan rahmet, merhamet, çocukların öğrenmesi gereken iyiliği öğreten bir kuruma dönüştü. Biz bu desteği zaten okula başlayan bütün çocuklarımıza veriyoruz. Deprem bölgesindeki bütün çocuklarımıza başladık, sonra bütün çocuklarımıza verdik.
Evet, yedi çok geçtir. Onun için dört altı yaşta bizim bu kişilikleri e, oluşumuna katkı vermemiz lazım. Bu işler de en iyi buralarda yapılıyor. dört altı yaş Kur'an kurslarımız söylediğiniz gibi adım adım iyilik diye tanımlanmış dağıttığınız set ve gerçekten burada çocuklar adım adım, gün gün iyiliği, değerlerini, karakterlerini, örfümüzü, adetimizi, geçmişimizi, aslında bizim özümüzü öğreniyorlar. Onun için çok önemli. Ben e, müftüme ve onun nezdinde tüm ekibine gayretlerinden, koordinasyonlarından, ilgilerinden ve çok içten bu işi yapmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyiyiz. Biz de iyiyiz, biz de iyiyiz.